Evet, herkese selam gençler. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugün yanımda Hüseyin var. Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyoruz inşallah. Evet Hüseyin, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Hadi başlayalım ya. Çok zaman kaybetmeyelim. Evet. Ağaç kesmeye gidelim.
Ağaç keselim mi? Bur
Ne?
Tamam ya, yok bir şey ya.
Benim ağacıma göz koyma. Almıyor aklını Hüseyin.
Oğlum sana gidiyor bak ağaçlar.
Allah Allah, atarım ben sana, üzülme sen. Attırırım.
Lan bu da sana gitti. Aşağıdaki ağaç nasıl sana gitti?
Ben ne yapayım Hüseyin? Al, al hadi al.
Hop onu ben alırım.
Al hadi al, attım artık iki tane.
Bak bir tane geldi gele gele.
Ah.
Şöyle ilerleyelim ya azıcık, zaten buraya kurulmayacağız. Güzel de bir taş alan da bulmuş oluruz.
Güzel bir yer bulalım, evet.
Crafting table yaptım ben ya.
Tamam. Ben ağaç kırmaya devam ediyorum.
Dur ya, ben aşağı doğru kırıyorum.
Hemen bir madene gir hemen. Taş topla. Hemen bir taş dağına geçelim. Şu anlık iyi ilerliyoruz. <laughs>
Baba şuradan taş şey dur. Sen yap ya taş şeyleri. Ben kazdım bak aşağı doğru.
Tamam. Hemen bir kazma yapayım. Kazma niye buraya gitti ya? Kazmayı C T R bir ile alıyorduk değil mi bire? Aynen öyleydi herhalde.
Vallahi bilmiyorum, bir şeylerle alınıyor.
Şöyle.
Kardeşim bana tahta yat, sen git şimdi.
Heh. Bir saniye.
At bana.
Al.
Lan o tahta değil, elindeki tahta kazmayı. Sen kendine aletler yap artık.
Al hadi al. Tamam. Git kaz.
Yürü yürü git yürü.
Tamam. <laughs> Şöyle.
O Stone Age.
Şimdi kazma yaptım.
Yalnız evi nasıl bir yere yapacağız? Kale mi yapalım? Yoksa sahil kenarına mı?
Normal bir ev yapalım sonra. Bilmiyorum ki ya.
Opa ben taşlara bir...
Şöyle. Şunları şuraya alalım.
Ben yaptım aletleri ya. Şöyle bir bir iki odun da alayım da yolda lazım olur.
Al. Nereye gidiyoruz?
Valla bana göre o bomboş dümdüz alana gidelim.
Kardeşim domuz yemek serbest mi?
Hayır.
<laughs> Tamam.
Aa, inek var, ineklere ayağa bakayım.
İnek keselim hemen hemen. Hemen keselim kurbanımızı.
Hoba.
Bak tam benim saldıracağıma saldırıyorsun Hüseyin.
Öbür ikisi de senin kardeşim. Yapacak bir şey yok.
Bölüştük. Ya uçar ne kadar acıkıyor ya. Zenci olunca tabii.
Şöyle gidelim ya. Aman.
<laughs> Hüseyin bir söz vardır.
Sıçarız.
Zencilerin bir şey büyük olur.
Doğrudur. Allah şuradan bir... Lan sana gitti yine bak.
<laughs> Tavuk.
Neyse yapacak bir şey yok. Beraberiz zaten.
Aynen öyle.
Bak burada da var, gel. Oo orada dümdüz bir alan var ama.
Benim çar yoruldu, ben bir yemek.
Oo maşallah ben de acıktım.
Çiğ çiğ et yiyoruz lan. Yam yam mıyız lan biz?
Vallahi, vallahi ben de çiğ çiğ gömüyorum. Karşıya gidelim bak karşıya.
<laughs> Bal kabağı var, tamam geliyorum.
Bak burada kömür var da.
Kömür ya.
Şuradan gerek yok şimdi de buluruz ya onu basit.
Suyun altında. Sen karşısı da deniz ya. Nereye gidelim?
Yapsın.
Sağ mı sol mu?
Sağdan gidelim ya. Sol denize çıkıyor.
Kardeşim sağ zaman sünnettir. Koş koş koş.
Aa gel bak burada da koyun var.
Nerede var lan? Heh.
Hop. Bak.
Oğlum nasıl bir dönüştü?
Ta.
Mevlana gibi döndü benim koyun.
Şimdi yatak yapmak için üç tane lazım değil mi yünden?
Aynen tamam var bende artık.
Tamam. Üf, Tarzan mıyım be? Zınk.
Oğlum sürekli çiğ çiğ et diyorum.
Yam yam Hüseyin. Senin artık yeni ismin Yam Yam.
Vallahi olacağım yakında ha.
Kömür var Hüseyin burada. Ben kömür kazmaya gidiyorum.
As Oo.
Ne yapıyorsun Hüseyin?
Kardeş ben de alacağım. Bana da lazım. Bak yine deniz kenarına geldik. Bu kocaman bir adadayız bence. Deniz kenarı mı oran?
Yo, şu kuma doğru gitsene sağa.
Allah bak oğlum yine.
Nasıl yapılıyordu? Heh, böyle.
Tamam. Gerçi bir tane de yapsak olurmuş da.
Aa, niye iki tane yaptık abi Hüseyin yani? Arkasında. Bindim arkana sür hadi ya.
Bir bakayım. Aa batık. Gel bakayım batık buldum gel.
Nerede bak? Sen batağa bak, ben bir başka bir yere bakacağım. Şimdi sanki normal bir yere gel gelmişiz gibi geldi bana. Ama bayağı da güzel bir yere benziyor lan bura.
Evet evet. Patates çıktı. İki tane de zırh şeyi çıktı.
Güzel. Aa, köy var.
Aa köy.
Evet arkadaşlar, buraya yerleşiyoruz.
Şansa bak.
<laughs> Buraya yerleşiyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, bir saat aradan sonra sonunda bir yer bulabildik. Düz bir yer ve okyanus bir adı olmayan bir yer. Okyanusa yakın köy var aynı zamanda.
Zar zor ha.
Aynen öyle. Çok uğraştık. Siz de emeğinize, emeğimize saygı olarak bir like atmayı unutmayın. Demir golemi bir keselim dayı.
Yanlışlıkla ata vurdum.
Tövbe estağfurullah. Ne diyorsun Hüseyin? <laughs> Gel hadi gel. Gel lan. Gelmiyor.
Ne gelmiyor? Neyi çağırıyor? Bak burada şey var. Gel oraya bakalım.
Ona mı? Tamam gidelim. Eve baktın mı?
Aa aslında aday sonra kale tarzı bir şey yaparız. Çevreleriz güzel olur.
Ya ne uğraşıyorsun Hüseyin?
Ben Allah bindim bindim bas. Hayır. Aa menlik ne alaka lan?
E, hepsini hepsini aldım. Aa, arı var. Oyuna arı mı gelmiş lan?
Arı vızı.
Allah Allah.
He, geçen benim videoda söylediler ya.
Ben de daha ilk kez gördüm.
Neredesin? Nereye kayboldun?
Arkandayım.
Ne yapalım? Şöyle dümdüz gidelim mi?
Bilmiyorum ki ya. Ama odun yok.
Aynen. Sağa doğru gel.
Hani bakayım. Lan çocuk kayboldu ya. İki dakikada yok oldu ortada.
Oğlum nereye?
Al.
Dümdüz gidiyordun. Nereye gittin sen?
Dümdüz geliyordum ben de.
Sağa doğru gel ya. O Dying portalın sağına doğru gel.
Ben gördüm gördüm. Tam geri dön geri.
Hah, bas şöyle dümdüz gidelim.
Köyü bıraktık arkadaşlar. Bırak bırakmasa mıydık <laughs> acaba?
Köy çok küçüktü ya. Üç tane ev var. Yalnız karşı köye geçince bir uyuyalım.
Yan yana. Sen senin karakter kızı ha.
Yan yana. Güzel dağ gibi ha. Tepesine bakalım. Haydi bismillah. Nasıl bir yer? Çok.
Jungle var karşıda. Düz bir yer değil.
Hmm.
<laughs>
Ne yapalım? Jungle'a girelim mi?
Jungle'a girersek çıkamayız bak.
Allah kafana göre.
<laughs> Gel şöyle gidelim. Daha demir bulamadık. Demir çağına geçemedik.
Demiri artık öbür dönemlerde.
Şu anda ilk çağdayız arkadaşlar. İlk maymun çağı. Hüseyin kardeşim, sen evrime inanıyor musun?
Ne?
Evrime.
Evrim ağacına mı?
Yok kardeşim, evrim ağacı değil, evrime.
Evrim Ağacı YouTube'da kanal. İnanıyorum ona.
Ha, neredesin?
Şöyle dağın tepesine bakalım.
Aa köy. Aa yukarıda da şey var.
Tamam. Tamam Hüseyin.
Ay çok güzel.
Çok harika bir yer dedin. Oldu Hüseyin. Ay misin? Ben şu yemekleri toplayayım hemen.
Kaka yapmıyorum bu arada. Çok güzel cidden.
Samanları topluyorum hemen.
Baksana aşağıya. Aşağı düzlük, yukarısı pembe ağaç. Sadece burayı toprakla kapatmak lazım.
Sen kapatırsın. Sen aşağı indin mi köye? Herebe bak ha.
İndim indim.
Ben bir demir golem keseyim ya.
Sekür.
Hı. Elmas mı buldun?
Yok şey. Yok lan. Elmas, elmasın arabası şimdi.
Ee ne oldu?
Lag girdi. Lag girdi dedim.
Lag mı girdi? Ha Hüseyin çok konsantre oldum. Şeyi kırar öldürürken.
Hı, fark ettim. Bu, bu evde bir şey yok.
Allah. Bu evde de bir şey yok. Bak bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar biraz uykum geldi. <laughs> Yer arar yer uykum geldi.
<laughs>
Ben de daha tırmanıyorum o zaman. Ha altta ismin gözüktü.
Neredesin lan?
Gel gel yukarı.
Oo.
yüz on sekizinci kattayım Hüseyin. Bence yüz on sekiz dümdüz yapmamız için ideal.
İdeal. yüz on sekiz dediğin gibi bence güzel.
Öyle mi diyorum? Nerede kurulalım?
Aynen. Tam kurulacağımız yeri hesaplayalım. Kurulmayacağımız yeri kazarız sonra. Oğlum harbi bayağı güzel yerdeymiş.
Nereye başlayalım? Nereye?
Bence şuraya kurulalım. Bence bunu kıralım. Buraya bir yerleşelim hafif.
Tamam kıralım. Gelelim.
Gece oluyor. Bir yatalım hemen. Dur.
Yatalım.
Aa iskelet doğdu bile. Lan niye doğmuyorsun? Ha. Şurayı şöyle şuraya kadar düzleyip bunun içine bir ev yapabiliriz şimdilik. Bir iki bölüm geçirmelik.
Yapalım. Şimdi nasıl kazıyoruz?
Şu katmana kadar kazalım.
Bir. Nasıl yani? Böyle içeri doğru mu?
Yo, şöyle bir genişletelim.
Tamam.
Ben şuraya bir toprağa çevireyim hemen. Şu taşları bir toprağa çevirelim. Bak direkt şu ortadan yar.
üç.
Üçlük mü yapalım?
üç üç yap. üç üç yap.
Aynen şöyle üç sağda olsun, üç de solda olsun. Tamam. Böyle azıcık bir derine kazak.
Ne yapıyorsun sen şimdi?
Azıcık genişletek de.
Ha. Tamam, karşı taraftan ben de genişleteyim.
Yani aynı derecede şöyle genişletek güzel bir şey olsun.
Zaten geçici olarak yapıyoruz arkadaşlar burayı.
Aynen. iki üç bölüm burada geçiririz. Güzel bir yapacak malzemeyi bulduk mu yukarıya yerleşir.
Aynen öyle.
Bir iki tahta koy.
Üçlük değil mi?
Aynen üçlük yapak.
Tamam.
Burayı bitireyim geleceğim oraya doğru.
Demir var burada. Bizim bir chest yapmamız lazım ya. Ben toplayamıyorum malzemeleri. Ben bir chest yapıyorum ya.
Yap. Ben de yapayım.
Bir tane yapabiliyormuşum. <laughs> Koydum şuraya. Şöyle tüm malzemelerimi koydum.
Şöyle ben de atayım. Fırınlara dur.
Fırını buraya koydum bir tane.
Ben de koydum. Şöyle bir ısına dursun yemekler.
Ne koydun? Onu al. Ben de koydum.
Aslında onu harcamasaydım güzeldi ya. Işık aydınlatmalı yapardık.
Al beş tane.
Şurayı da bir düzleyek artık.
Artık demir evi geçelim. Demir çağındayım. Pardon.
Allah bela ya oğlum.
Bak. Seni gebertirim ha.
Canım canım bir <chuckles> Allah Allah.
Canım bir mi?
Müstekinleri alıp geliyorum ya.
Senin şimdi bu yere hangi bir taştan yapacağız?
Taş mı?
Yer, ben burayı kazdım şimdi. Burası kırık taş mı olacak?
Vallahi bilmiyorum. Odun şöyle yatakları nereye koyalım?
Yatakları.
Yatakları da şuraya koyalım.
Yatakları. Ben bir, bir meşe odunu yeri yeri bir me meşe odunu mu yapsak ya?
Spawn point çek. Yeri meşemiş surprise'dan bak kahverengi biraz daha. Hatta yeri evet meşe odunu yapalım. Duvarları daha koyusunu yaparız.
Tamam. Bütün meşeyi çevirdim, yapıyorum o zaman.
Çevir, ben de bir alet yapayım. Var değil mi meşe odunu bayağı?
elli tane var herhalde, yeter.
Tamam. Güçlü ka Yalnız o ağaç bok gibi.
Odun getir odun. Git odun kaz gel. Ya şu çapraz odunları getirmeseler ya. Çok
Yo iyi da bu yine çok büyük değilmiş.
çok sıkıntılı bunlar ya.
Ben de kömüre mi çevirsem şu odunları ya? Aynen.
Şunu çevirelim. Kapı yapalım. Yaptık mı?
Şu oğlum içeriği tamamlasaydın ya.
E, kendin tamamla.
Biraz daha
Hay, her şeyi de benden bekliyor be adama bak ya.
odun yok. Ah tamam.
Heh, böyle olsun istiyorum, evet. Sakin ol Hüseyin, halledeceğiz. Üf.
Yeter yeter.
Evet arkadaşlar, bugünlük bölümün sonuna geldik. Ee, evimizi yaptık, keşif yaptık, malzemeler topladık. Diğer bölümde de ya maden ya da daha çok malzeme toplamaya çalışacağımızı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın.
Evi de tam da bitiririz ya.
Aynen, evi de bitireceğiz. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Bay bay.